Merhaba arkadaşlar. onuncu derste aslında bu e, seriyi bitirmek istiyordum ama şu anki seride e, bir kopukluk oldu. Yani bir modelde bir arıza oldu. Yerleştirirken en son şu ağaçları yerleştiriyordum sizle beraber. E, onlar kopunca mecburen e, kendim yerleştirip en son size halini göstermek istedim. E, dediğim gibi model kısmında ben bazı değişiklikler yaptım arkadaşlar. Mesela şu kolonları şuraya çektim. E, şuraya aldım. Yani bunların ortasına. Şurada ölü hacim vardı ya, derslerde anlatmıştık. Şurada bir ölü hacim oluşuyordu. Onu bu e, camların içine aldım. E, şuradaki ara bölmeyi kaldırdım. İşte şu kısımları renk, beyaza çevirdim tekrar. Şu kısımlar renkliydi. Komple yaptım. Şuraya bir tane Fransız balkon yaptım. Üstteki kaplamaları değiştirdim gibi. İşte şuraya spotlar koydum. Şu spotları biraz daha dengeli yaptım arkadaşlar. Onun gibi e, bazı işte şuraya bir garaj kapısının üst kısımlarını e, size demiştim. E, içeri merdiven ve işte ara katlara şey şu ahşap kaplamasını atarak bıraktım. Başta dediğim gibi eğer üç boyutta detaya girerseniz yapmış olduğunuz görselde o denli kaliteli olur arkadaşlar. İşte şuraya yürüme yolları yaptım. Enscape'de taşlar vardı, onları yaptım. Birazdan render gösteren, görüntüsünü göstereceğim ben sizlere. Şurada lambalarımız var. Dış eksteriör lambalar. Şurada e, yapraklarımız var. Bunlar Enscape kütüphanesinde olanlar. Yani Enscape kütüphanesinde olanlar proxy halini görünür arkadaşlar. Yani şu şekilde görüyorsunuz. Beyaz halde görünür. Bunları görüyorsanız Enscape'in kendi kütüphanesindendir. Eğer dışarıdan gelenler varsa normal şu şekilde modeldir. Yani bizim modelde biliyorsunuz şurayı ben bir duvar yapmıştım ama o duvarı beğenmedim. Demirli yapmıştım. Daha sonra Warehouse'dan şöyle bir model buldum. Siz de bunu aslında modelleyebilirsiniz. Buraya tak diye koyduğum zaman tam buraya uyumlu oldu. Yani buradaki şu garajla, garaj çıkışıyla havuz arasındaki modeli değiştirmiş oldum. Şuradaki kaplamayı değiştirdim. Ee, şuraya işte şezlonglar koydum. İnsanlar koydum. Ee, Warehouse içerisinden, Enscape'in kendi kütüphanesinden ve şuraya spot lamba koydum. Niye? Şuradaki Enscape'in şu kısımdaki alanda e, bir ışık e, azlığı vardı arkadaşlar. Oraya spot lamba koyarak oraya biraz daha üç tane yan yana koyarak biraz daha buradaki ışık yoğunluğunu artırdım. Yani insanlar üzerindeki ışık yoğunluğunu artırdım ki biraz daha kaliteli dursun diye. Ee, onun haricinde tabii Enscape'te bir de H D R ekledim arka tarafa. Onu göstereceğim. Şu ayarlar kısmında ilk önce render ekranını göstereyim size. E, aslında biraz şaşıracaksınız çünkü bayağı model bayağı bayağı değişti ve daha kaliteli hale geldi. Şöyle alalım. Görmüş olduğunuz gibi yerler çim, Enscape'in ot, otları, ağaçları görüyorsunuz bu şekilde. E, şu derste koyduğumuz ağaç, şuraya taş ve Enscape'in kendi içerisindeki taşı, otları bu şekilde bunları buraya ekleyerek çalışmayı son haline getirdim arkadaşlar, görüyorsunuz. En baştan nereden nereye geldi e, çalışma görüyorsunuz. Kolonların kafa kısımlarına şöyle çelikten bir e, kaplama yaparak işaretledim. Alt kısmında da yaptım aynı şeyi. E, dediğim gibi yani detaya girerseniz girdiğiniz detay sizi her zaman sonuca doğru götürür arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi ağaçları ince uzun koyarak binadan e, biraz daha kaçırdım böyle bu şekilde. Şunlar yürüme yolları, yürüme taşları. Şuraya bir tane taksi koydum, araç. Gördüğünüz gibi insanlar, havuz ve yapraklar ve çeşitli peyzaj öğeleriyle burayı tamamladım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada ağaçlar mesela hareket ederken görüyorsunuz rüzgarda dalgalanıyor arkadaşlar. Bu dalgalanma özelliği ayarlar kısmında şurada imaj atmosfer kısmında wind var görüyorsunuz. Hem e, rüzgarın şiddeti ve dönme açısı. Yani bunu çok fazla yaptığımda yapalım mesela şöyle görüyorsunuz. Artık böyle fırtına varmış gibi bunlar esiyor gördüğünüz gibi. Animasyon sırasında bu şekilde bir işleme tabi oluyor arkadaşlar. Ama çok fazla e, gerek yok buna. Şunu şu şekilde çekelim. Düşük olsun. Önemli olan H D R kısmı. Biliyorsunuz bir önceki derste göstermiştim. Bu dışarıdan aldığım bir H D R arkadaşlar. H D R haven nokta com'dan aldığım bir H D R görüyorsunuz. Bu H D R gayet kaliteli ve ortamın ambiyansını tamamen değiştiriyor. Yani şuradan bile render aldığınızda, yani yüksek bir göz hizasından çıkıp da şöyle bir manzara şeklinde aldığınızda bu şekilde bile arka tarafın gerçekçiliği kendini koruyor gördüğünüz gibi. H D R burayla uyumlu oldu. Bunu da H D R haven nokta com'dan indirebilirsiniz. Şurası arkadaşlar, öyle göstereyim. H D R haven nokta com slash H D R kısmına girdiğinizde burada, e, indoor, işte outdoor gibi bazı, e, H D R'lar var. Çeşitli H D R'lar deneyerek siz de aynı etkiyi alabilirsiniz. Buradaki kontrast kısımları ve ışık kısımları bizim kalitemizi etkileyen unsurlar. Buradaki görüyorsunuz mesela bak camın üzerindeki etkisi, mat, mat bir obje üzerindeki etkisi, krom bir malzeme üzerindeki etkisi görünüyor. Mesela buradaki mesela daha böyle daha soft, daha canlı bir etki var. Kontrastlı bol bir etki var görüyorsunuz. Mesela burada solda low kontrast, düşük kontrast diyor. High kontrast diyor. Yani yüksek kontrast, medium kontrast diye. Overcast, kapalı hava renderları için, e, alabilirsiniz bunları. Kullanabilirsiniz. Burada bir sürü, e, H D R var. Hepsi ücretsiz. İndirip kullanabiliyorsunuz. Peki nerede kullanacaksınız bunu? Yine Visual Settings kısmına tıkladığınızda Sky kısmından şurayı Skybox seçip şu Load Skybox kısmını işaretlemeniz gerekiyor. Bu H D R'ın ismi bu. Görüyorsunuz şuymuş. kırk sekiz D Party Cloud on altı K H D R. Ben bunu kullanmışım. Bunu indirip yükledikten sonra şu brightness ayarını otuz üç bine getirmişim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu şekilde aydınlanmış. Daha fazla yaparsam ne olur? E, patlıyor görüyorsunuz. Yani şöyle kırk binde de fena değil. otuz üç binde ideal görüntüyü ben yakalamışım. Işık görüntüsünü. Gördüğünüz gibi.
Çimlerim yine e, Enscape içerisindeki çim kaplamamdan attım. Aynı şekilde. E, şuraya yine aynı şekilde duvarlardaki peyzaj öğelerini yapıştırdım. Daha çok malzeme eklenebilir. Daha çok malzemeyle daha çok güzel işler yapılabilir. Şuradaki duvarı kaldırdım. Arkadan biraz daha buraya ışık girsin diye. Daha da öne açıldı gördüğünüz gibi. Şu şekilde mesela render görüntüsü alabiliriz. Şöyle bakalım mesela şu şekilde. Ee, şunu dikey yapalım. Two point diyelim. Dikey. Biraz da geri gidelim arkadaşlar. Şuradan. Şuradan field of view'den, yani şu binanın üst kısmı görünsün diye yapıyorum bunu. Şu şekilde yaptığımızda insan gözüne geldiğimizde şu şekilde arkadaşlar. Bunu da şuradan render görüntüsüne bastığımızda resimler altında şuraya bir yeni klasör diyelim. Daha önce yapmış olduğum denemeler de burada. Kaydet diyorum. dört K çözünürlüğünde şu an render alıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Exporting, yani şu an render alıyor ve imaj olarak bunu dışarıya çıkartıyor. Hem ışık hesaplaması yapıyor hem sıkıştırma yöntemiyle bunu dışarı yapıyor. Tabi buradaki sahne içerisindeki doluluk oranına göre sizin bu çıktıyı alma oranınız da artıp azalacaktır. Yani hız olarak öyle söyleyeyim ben size. Mesela şuraya gidelim. Resimler kısmından yeni klasör üç diyeyim. P N G. Evet. Almış olduğumuz render görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Bunları da Photoshop'ta işleyebilirsiniz. Benim size bir önceki derste dediğim gibi bu görseli alıp siz de kendi çalışmanızı alıp e, Sketchup Türkiye Facebook adresimizde yayınlayın ve e, görüş isteyin. Çalışmanın kalitesi bakımından e, izle, öğren, uygula serisini izledim ve böyle bir sonuç aldım diyerek beni etiketleyerek Facebook grubu adresimizde paylaşın. Paylaştığınızda ben sizin çalışmanız hakkında, yani benim bu çalışmam bu. Ben çalışmayı bu şekilde yaparak en son hale getirdim. Siz de e, hem renklerle hem dokuyla oynayarak hem ambiyansla oynayarak bundan daha iyi çalışma yapmaya özen gösterin ve güzel bir çalışma ortaya koyarak bu setinde hem başarısını gösterin hem kendi çabanızı gösterin. Bu şekilde bir işlem arkadaşlar. Enscape'in kendi içerisindeki kütüphane görüyorsunuz. Çok fazla ve detaylı, gayet güzel, gayet kaliteli. Dışarıdan model almaya bile gerek yok. iki bin üç yüz tane modeli var kendi içerisinde. Onları kullanarak böyle bir sonuç elde edebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben de böyle bir sonuç elde ettim. Ee, havuzun içine yine spot ekleyebilirsiniz, renklendirebilirsiniz, şerit ledler ekleyebilirsiniz, içeriye ışık ekleyebilirsiniz, içeri, içeriye koltuk, kanepe, tablo gibi öğeler, perde ekleyebilirsiniz ve daha detaylı hale getirebilirsiniz. Bu sizin çalışmayla ne kadar fazla uğraştığınızla ilgili arkadaşlar. Ne kadar üzerine durduğunuzla ilgili. Ee, bu dersin ben faydalı olacağını ve sonuca ulaşacağını düşünüyorum. Sizler için daha iyi yerlere geleceğinizi düşünüyorum görselleştirme konusunda. Görselleştirme deniz derya çok detaylı bir konudur. Modellemeden başlar, kaplama seçiminden ve e, sahne uyumundan ve sahneye yerleştirdiğiniz maddelerden, objelerin uyumuna kadar birçok hususla bağlantılıdır. Bunlara özen gösterin ve bunlara özen gösterirken çok çok deneme yapın.
Videolarımızı beğendiyseniz hepsinin altına yorum veya beğeni yaparak veya kendi platformunuzda, kendi Facebook adresiniz olur, kendi Instagram adresiniz olur, orada paylaşırsanız bu eğitim setinin, yani size harcamış olduğumuz zamanın e, faydalı yerlere, gerekli yerlere ulaşmasını sağlayarak ülkemiz ve milletimiz için e, gelişmesine sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar, yabancılar, yabancı ülkedeki insanlar, Tayland, Tayvan, Endonezya, e, Avrupa ve Asya bu konuda kendilerine ve kendi ülkesindeki insanlara destek olarak kendilerinin çok iyi yerlere gelmesini sağlıyor. Biz de SketchUp Türkiye olarak e, kendi e, ülkemizin gelişmesi için birçok katkıda bulunuyoruz bu şekilde videolarla. Bu videoların daha fazla kişiye ulaşması sizin elinizde. Bunları alıp farklı yerlerde, farklı mecralarda, LinkedIn'de, Facebook'ta, Instagram adresinde, so- farklı sosyal medyalarda yayınlarsanız daha çok kişiye ulaşmasını ve ülkemizin gelişmesine katkı sağlarsınız arkadaşlar. Bu şekilde bir işlem. Eğitim seti bitti. Bundan sonraki kısımlarda hem iç mekanda hem de en faydalı plugin serisini oluşturarak sizlerin daha iyi programı kullanmasını sağlayacağız arkadaşlar. İnşallah e, desteklerinizi bekliyoruz. Abone olun e, kanalımıza ve videolarımızı farklı platformlarda yayınlamaktan çekinmeyin. Dediğim gibi çalışma sonuçlarınızı da Facebook adresimizde, SketchUp Facebook adresimizde yayınlayın ve görüş ve eleştiri için benim e, araya girmemi bekleyin arkadaşlar. Tekrar diğer bir seride görüşmek üzere inşallah. Tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar.